Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'de Avea On Air başlamış bulunmakta. Stüdyoda konuğumuz var. Esin Alp bugün bizimle birlikte. E, albümü çıkalı yaklaşık yirmi gün oldu. Esin Alp'in al-, albümünü müzik marketlerden edinebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama öncelikle tabii ki Esin Alp da bu piyasada yeni bir yüz. Aslında çok, e, büyük bir müzik geçmişi var. <laughs> En azından yani bu işe gönül verip bu işin okulunu okumuş isimlerden bir tanesi. Ama nasıl bu piyasaya girildi, nelerden geçildi, nasıl böyle bir albüm yapılmaya karar verildi?
Eee, çoktan beri verilmişti bu karar aslında ama eee, önce bir konservatuvar okudum beş yıl. İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı okudum. Eee, ondan sonra birkaç yıl müzik öğretmenliği yaptım.
Hı hı.
Sonra o e, dokuz yıldır yaptığım besteleri artık benim söyleme zamanım geldi diye düşündüm ve e, beş altı yıldır uğraşıyorum aslında bu albümü yapmak için.
Hı hı.
Biraz geç oldu ama temiz oldu.
Evet, on bir şarkı var albümde.
<laughs> Haha.
sekiz parça size ait. Bir tanesinde söz beste paylaşmışsınız zannedersem.
Söz Erhan Güler, müzik yine benim. Aslında dokuz şarkının da müzikleri bana ait.
Evet, dokuz şarkı sizin, sekiz şarkının sözü ve müziği size ait.
Evet, sözü ve müziği bana ait.
E, bu albümü altı sene beklemek, e, neden özellikle altı sene beklenildi de daha önceden piyasaya çıkartılmadı?
Valla e, işte
Çünkü sizin için de altı sene önce piyasaya çıkmış olmanız çok daha büyük avantaj.
çok çok büyük avantaj tabii.
Şu an çok fazla alternatif var.
Tabii ki dezavantaj bu benim için ama her şey istediği gibi olmuyor insanın. Yani e, birkaç şirket değiştirdim ben. Anlaşmazlıklar oldu diğer firmalarla. En sonunda Doğan Müzik'le anlaştık.
Anlaştınız.
E, ve böyle D M C etiketiyle, evet.
D M C etiketiyle e, Sus da Dinle albümü şu an müzik marketlerde ve ilk çıkış şarkınız da Akla Zarar.
Sus da dinle. Evet.
Şimdi Esin Alp geliyor Number One T V ekranlarına. Ondan sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.